Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İkinci dönem ikinci yazılı çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda Maltepe Başarı Merkezi'nden Ali hocamız var, biyoloji öğretmeni. Hocam güzel sorular hazırlamışsınız. Ama çocuklar zorlanacaklar biraz.
Teşekkür ederim.
Allah yardımcıları olsun diyorum.
Konu dağarcığımız geniş. Ben özellikle bilmesi gereken yerleri seçmeye çalıştım.
Evet. Buyurun ilk soru. Tür içi varyasyonlara sebep olan olaylar.
Şimdi onuncu sınıfta kalıtım bir ve ikinci dönemde işlediler ve kalıtımdan sonra bir varyasyonlarla ilgili bir konu var. Bakalım varyasyonlar asıl sebebi D N A'daki değişimler değil mi?
Mitoz.
Öncelikle mitozda varyasyon sağlanamıyor çünkü mitoz çeşitliliğe sebep değil. Ne diyoruz?
Mayoz muydu?
Mayozda.
Ya hep karıştırıyorum bu ikisini.
Şöyle <clears throat>
Ben yazayım sizin yerinize. Buyurun.
eşeyli üreme diyelim.
Hı hı. Başka? Şey vardı. Crossing over.
Ve eşeyli üremeyi şöyle açıklayalım. Aslında onların hepsi mayozun içinde. Ben şöyle mayoz açabilir miyim?
Tabii ki.
Hı? Mayozun içerisinde üç faz var. Birinci fazda profaz bir dediğimiz profaz birde ne gerçekleşiyor?
Hı hı.
Crossing.
Over. Ben biyoloji uzun zamandır dinlemiyorum hocam.
Evet.
Mayoz mitozu karıştırıyorum.
Geliyorum metafaz birde. Metafaz birde rastgele dizilim.
Hı hı.
Homolog kromozomlar ekvatoral bölgede diziliyor ama bunun bir kuralı yok. Rastgele. Birisi üstü ters çevrilmiş olabilir ve bu her bir değişim bir çeşitliliğe sebep oluyor.
Hı hı.
Ana faz birdeki rastgele ayrılma. Rastgele ayrılmalarda kromozomların farklı hücrelere rastgele dağılmasına sebep oluyor. Bu da çeşitliliğe sebep oluyor. Yani mayoz deyince bu üç fazdaki olaylar çeşitliliğe sebep olacak. Şimdi eşeyli üremenin içerisinde bir de ne var? Döllenme var hocam.
Hı hı.
Döllenme. Döllenme ne de nedir? Yumurta ve spermin
İhtimalleri.
rastgele birleşmesi diyelim mi?
Hı hı.
Şimdi rastgelelikte bir olasılık vardır. Olasılıkta da çeşitlilik vardır. Yani bu, bunu sonucunu önceden tahmin edemeyiz. Yani bir çocuğun kız veya erkek olacağını, sarı saçlı veya mavi gözlü olacağını bilemeyiz ama sadece tahmin edebiliriz.
Hı hı.
İşte bu rastgele birleşmeler sonucunda farklı karakterlerde çocuklar ortaya çıkacak. Spermin rastgele birleşimi diyeceğiz. Bu eşeyli üreme ile alakalı olanlardı. Bir de Doğal olmayan, bazen e, bazı mutajenlerin etkisiyle ortaya çıkan D N A'lardaki değişimler. Bunlara biz ne diyoruz?
Mutasyon.
Mutasyonlar diyoruz. Mutasyonları şöyle bilelim. Eğer vücut hücrelerinde mutasyonlar gerçekleşirse o mutasyon o kişiyi ilgilendirir ama çocuklarına aktarılmayabilir. Çocuklara aktarılabilmesi için bir mutasyonun nerede olması lazım?
D N A'larda.
Eşey üreme hücrelerine.
Hı hı.
Yani bendeki bir mutasyon spermde rastlanıyorsa çocuğa geçer. Bir dişideki mutasyon yumurta ana hücresinde veya yumurtada gözüküyorsa çocuğa geçer diyoruz.
Doğru. Sizin kendi D N A'nızda bir değişiklik varsa bile spermde yoksa bu değişiklik geçmez.
Yok. Spermler sağlam, yumurta sağlamsa çocukta bir rahatsızlık gözükmez.
Hı hı.
Burada vermiş olduğumuz ekolojik terimlerin tanımları var. Bunları tek kelimeyle bakalım. Aynı türe ait canlı topluluğu.
Familya diye isim geliyor.
Şimdi o demeyelim, bu ekolojik terimler olarak şey yapalım.
Hı hı.
Ekolojik terimleri şöyle yazacağız. Öncelikle aynı türe sahipse bir topluluk, mesela insan topluluğu veya Karadeniz'deki hamsiler veya Van Gölü'ndeki inci kefaller.
Hı hı.
Bak tek türden bahsediyorum.
Hı hı.
Buna biz ne diyoruz? Popülasyon diyoruz.
Hı.
Popülasyon. Farklı türlere ait canlılar bulunuyorsa toplulukta, sadece inci kefali değil, bunun yanında sazanlar da var ise veya bütün balıkları veya o göldeki bütün canlıları kastediyorsam ben buna komünite diyeceğim. Komünite. Yani popülasyonlarda tek tür, komünitelerde farklı türler bulunur diyeceğiz. Canlılar ve cansız çevreden oluşan sistem. Şimdi bu canlı çevreydi değil mi? Komünite, canlılar. Bir de bunun içine cansız çevreyi de koyalım. Yani içine su, hava, oksijen, sıcaklık, ışık bu gibi faktörleri bulunduran, barındıran sistemlere ekosistem diyeceğiz.
Ekosistem mi?
Aynı iklim koşullarına sahip geniş coğrafik alanlar. Şimdi dünya üzerinde belirli iklim e, kuşakları var. Tropikal ormanlar var, değil mi? Kutup iklimi var veya ılıman bölge. Bu gibi bölgeler ekosistemlerin aslında büyütülmüş halidir. İklim şartlarına göre ayrılmıştır. Bunlara biz ne diyoruz?
Habitat diye isim geliyor ama hep bir yerlerde bir eksiğim olacağını da tahmin ediyorum.
Biyom diyoruz. He. Biyom mesela çöl biyomu veya e, yağmur ormanları biyomu veya tundra biyomu gibi biyomlar var.
Hmm, evet evet doğru. Hı hı.
Tüm canlıların ve bu canlıların yaşadığı tüm alanlar, yeryüzündeki, dünya üzerindeki canlıların yaşayabileceği tüm alanlar toplamıdır. Denizlerin dibinden başlar ta atmosfere kadar devam eden alana biz ne diyoruz? Ekosistem
İki tanesine ekosistem diyoruz o zaman.
diyoruz.
Pardon, e, ekosistem değil. Çünkü bunu burada söylemiştik.
Evet.
Ne değil?
Kelime. Burada canlı var ve cansız çevreden oluşan sistem dedik.
Evet.
Bu ekosistem dedik buna. Yeryüzünde tüm canlıların ve bu canlıların yaşadığı tüm alanlara da biyosfer.
Biyosfer. Sfer katman demek, biyosfer canlı katman demek.
Doğru. Hı hı.
Bir canlı türünün doğal yaşam alanı. Biraz önce söylediğimiz bir kelime vardı. Hocam hatırlıyor muyuz?
Habitat mı?
Evet, habitat. Ha.
Bir canlı türünün doğal yaşam alanı.
Habitatlar sadece bir canlı türü için.
Kedi habitat.
Mesela, evet, mesela kutup ayısının habitatı farklıdır veya bir hamsi balığının habitatı farklıdır.
Anladım. Hı hı.
Eğer bir komünite dersek, bir canlı türü değil de bir topluluktan bahsediyorsak buna da ne diyoruz? Biyotop diyoruz.
Biyotop.
Bir canlının ekosistemdeki tüm faaliyetleri, görevleri, yaptığı günlük faaliyetler, beslenmeden tutun avlanmaya kadar veya yuva yapımından e, ne diyelim yavrularını beslemesine kadar. Bu gibi faaliyetlerin toplamına biz ne diyeceğiz? Ekolojik niş diyeceğiz. Nişi iş olarak düşünün, habitatı da adres olarak düşünün.
Peki, ekosistemin biyotik ve abiyotik faktörleri nelerdir?
Evet, biyotik demek canlı demek, abiyotik demek cansız demek. Ekosistemler biliyorsunuz biraz önce tanımını yaptık. Canlı ve cansız gruplardan oluşan sistemdir, değil mi? Biyotik deyince aklımıza ne gelsin? Üreticiler,
Hı hı.
tüketiciler ve ayrıştırıcılar. Bu üçü bir ekosistemi oluşturan canlı faktörlerdir. Bu üçünün eksikliği, yani bir tanesinin eksikliği diğerlerinin de eksilmesine, yok olmasına sebep olur. O yüzden bir ekosisteme girdiğimizde üreticilerin yanında tüketicileri ve bunların ölülerini parçalayıp ayrıştıran ayrıştırıcıları görmemiz lazım. Peki abiyotik faktörler ne oluyor? Biraz önce de saydığımız gibi su, sıcaklık, ışık,
Evet.
toprak, mineraller veya o canlının içinde bulunduğu P H ortamı, asidik mi bazik mi yerde çalışıyor.
Hı hı.
Başka ne diyebiliriz? İklim gibi faktörler abiyotik faktörleri oluşturuyor.
B dördüncü madde, canlılardaki beslenme şekillerini tablo halinde gösteriniz. Birer örnek veriniz.
Evet, beslenme şekilleri. Biraz önce üretici ve tüketiciden bahsettik. Biz bunlara bir ne diyeceğiz? Bir e, tabii terimlere alışık olmamız lazım. Ototrof, ototrof. Trof beslenme, ototrof kendi kendini besleme demek. Yani kendi besinini üreten canlılar ototrof beslenir. Diğeri Heterotrof canlılar, yani kendi besini üretemeyen, dışarıdan hazır almak zorunda olan canlılar. Üçüncüsü ise hem ototrof
Hepçiller.
hem heterotrof. Öğrencilerimizin çoğu yanlış yaptığı yer bunlara hepçil demek.
Öyle mi?
Evet.
Ben hep hepçil diye <laughs> söylüyorum bunları.
Hepçiller tüketicidir ve heterotrof grubuna girer.
Hmm.
Yani parantez açalım, bunlara üretici, bunlara da
Neyden kaynaklanıyor bu biliyor musunuz?
tüketici.
Çünkü ototrofları ot yiyen, heterotrofları et yiyen gibi düşünüyoruz.
Evet. Evet. Evet, bununla çok karşılaştırılır.
Bunlara da hepsini birden <laughs> yiyenler diye düşünüyoruz.
Evet. Aslında otu otomatikten geliyor, yani ottan gelmiyor ismi.
Evet, oto. Hı hı.
Ototroflarda iki çeşittir. Birincisi foto ototroflar. Foto ototrof. Yani güneş ışığını kullanarak besin üretenler. Besin üretmek için enerji lazım mı?
Bitkiler.
Lazım. Eğer bu <clears throat> enerji güneşten alınıyorsa fotoototrof. Eğer kimyasal enerji kullanıyorsa kemoototrof diyoruz. Eğer birer örnek verecek olursak bitkiler fotoototroftur. Kemoototroflara da birer örnek verelim.
Aynen öyle.
Nitrit ve nitrat bakterileri vardır. Biz bunları genel olarak nitrifikasyon yapan bakteriler örneğini verebiliriz. Gelelim heterotroflara. Bunlar da holozoik beslenenler, saprotroflar ve bir de parazitler var. Biraz önce dediğimiz etçil, otçul, hepçil holozoik beslenmenin içindedir hocam.
Hı hı.
Etçillerin diğer adı karnivor. Otçulların diğer adı herbivor. Herbal'dan geliyor, herbivor.
Hı hı.
Ve hem et hem ot yiyenlere de omnivor diyoruz. Saprotroflar da ayrıştırıcılardır.
Hı hı.
Ve bunlar da bazı bakteri ve mantarlar. Tamam, parazitler de bir canlının vücudunda yaşayıp onların kaynaklarını kullanan canlılara parazit diyoruz. Peki hem ototrof hem heterotrof, yani hem üretici hem tüketici olan bir canlımız var mı? Var. Buna da öglena örneğini vereceğiz. Öglena ışığın olduğu zaman fotosentez yapıyor. Işık olmadığı zaman da diğer küçük mikroorganizmaları yiyerek beslenebiliyor.
Beşinci sorudayız arkadaşlar. Okuyayım hocam hızlıca. Bir besin zincirinde bulunan çekirge, kurbağa, ot, kartal, yılan ve ayrıştırıcıları besin piramidine yerleştirin. Üreticilerden son tüketicilere doğru gözlenen değişimleri yazın. Yılanların sayısı artarsa diğerleri nasıl değişir?
Bu da ikinci bir sorumuz olmuş sorunun içinde. Öncelikle besin piramitlerinin en tabanında kimler bulunur?
Ayrıştırıcı var mı?
Üreticiler. Yani otu buraya yazıyorum. Otla beslenen kim var burada? Çekirge. Çekirge ile beslenen kim var?
Kurbağa,
Kurbağa,
yılan, kartal.
yılan ve kartal.
Ayrıştırıcı nerede?
Nerede?
En tepede mi olacak? Bunların hepsini yiyor çünkü.
Hocam ayrıştırıcıların şöyle bir özelliği var. Her besin basamağında ayrıştırıcı görüyor.
Evet.
Çünkü hepsi canlı.
Evet.
Öldükleri zaman kim yiyecek bunları?
Ayrıştırıcı var.
Ayrıştırıcı. Yani şöyle ayrıştırıcılar her basamakta gözükür.
Hı hı.
Bakalım birey sayısı sizce ne olmuştur?
Azaldı.
Azalır. Peki toplam biyokütle?
Ee,
Toplam biyokütle derken belirli bir metrekaredeki otların toplam ağırlığı.
anladım.
Burada yaşayan çekirgelerin toplam ağırlığı, sonra kurbağaların toplam ağırlığını alacağız. O yüzden en fazla hangi canlı bulunur bir ekosistemde? Bitkiler veya üreticiler değil mi?
Daha mı ağır olur peki o zaman büyüklükte?
Evet. Hocam toplam biyokütle ne yapıyor? Aşağıdan yukarıya doğru ne yapacaktır?
Azalıyor.
Azalacak. Toplam biyokütle pardon azalır.
Şöyle direkt şöyle yapayım. Azalır. Evet.
Vücut büyüklüğü ama ne diyelim biliyor musunuz?
Bu artar.
Genellikle artar diyoruz.
Doğru genellikle.
Çünkü Ö S Y M böyle bir soru sordu. Genellikle kelimesi önemli. Mesela burada arttı.
Evet.
Ama küçük bir canlı daha büyük kütleli bir canlı yiyemez mi?
Yiyebiliyor.
Yiyebilir.
Ayrıştırıcılarımızda.
Ama işte bir üst basamaktaki daha küçük olmuş oldu. O yüzden genellikle kelimesi önemli burada.
Evet.
Aktarılan enerji azalacak çünkü aktarılan enerjinin sadece yüzde onu aktarılabiliyor.
Azalır.
yüzde doksanı ise ısı ve atık olarak dışarıya atılıyor. Kaybolan enerji. Şimdi her basamakta belirli bir enerji kaybolacağı için yukarıya çıktıkça kaybolan enerji artmış olacak.
Azalır. Azalmaz mı? Mesela burada yüz birim enerji var. Onunu aktardı, doksanı kendisinde kaldı. Yani doksan azalttı. Buradan on taneden dokuz tane kaybolacak. Bir tane aktarılacak ama burada sorulan o değil herhalde.
Şimdi hocam aktarılan enerjiyle çok karıştırılıyor. Aktarılan enerji gittikçe azalıyor. Ama e, diyelim ki ottan çekirgeye e, belki bin kalorilik enerji azal, azaldı ya, kayboldu diyelim.
Hı hı.
Burada da yüz azaldı falan gidiyoruz.
Hı hı.
Ama biz toplaya toplaya gidiyoruz burada.
Anladım.
Yani toplaya toplaya gittiğimizde yani aşağıdan yukarıya e, çıktıkça kaybolan enerji miktarı sürekli artarak gidiyor.
Ha, anladım. Yığılmalı. Artıyor.
Potansiyel enerji ise her bir e, katmandaki canlıların var olan enerjisidir. Toplam biyokütle en fazla otların olduğu için en fazla potansiyel enerji otlardadır. Aşağı, yukarıya doğru da azalarak çıkacaktır.
Evet.
Biriken zehirli madde miktarı, biz buna biyolojik birikim de diyoruz. Zehirli maddeler genellikle topraktan, sudan, üreticiler tarafından alınır ve alındıktan sonra bir üst basamağa beslenme yoluyla geçer. Fakat bir çekirge sadece bir ot yemiyor. Birden fazla ot yiyor veya bir kurbağa sadece bir çekirge yemiyor. Belki yüzlerce çekirge yiyor.
Hı hı.
O yüzden toplana toplana artı artı bir artış olacak. Yani en fazla zehirli madde birikimi en üst düzeyde olacak.
Evet. Güzel bir soruydu.
Evet.
Ha bir de yılanların sayısı artarsa diğerleri nasıl değişir?
Hı. Çok güzel. Yılanların sayısının arttığını görelim. Peki kartal yılanla mı besleniyor?
Evet.
Daha fazla yemek o zaman kartalın sayısını artıracaktır. Fakat yılanlar artarsa kurbağalar ne olacak?
Azalacak.
Azalacak. Kurbağalar azalırsa evet çekirge artacak.
Çekirge artacak.
Çekirge artarsa ot azalacak.
Ot azalacak. Ne kadar enteresan.
Şöyle aşağıya doğru hep bir ters bir düz gidecek.
Hı hı.
Yukarısı ise eğer artıyorsa hep artacak, azalıyorsa hep azalacak.
Anladım. Süper.
Madde döngülerinden azot. Önemli bir mineral hocam. Çünkü proteinlerin, aminoasitlerin, D N A'nın, R N A'nın sentezi için azot önemli.
Hı hı.
Burada reaksiyonlar verilmiş. Bunu kim yapıyor ve bu reaksiyon olayın adı nedir? Bakalım. Havadaki serbest azotu topraktaki amonyağa dönüştüren, yani toprağa bağlayan canlılar azot bağlayıcı olarak, evet, biz bu olaya azot fiksasyonu diyoruz.
Ee, bakteriler.
Fikse etme, bağlama. Fiksasyonu. Buna bir örnek verelim. Rizobium bakterisi. Siyanobakteriler.
Hı hı.
Siyanobakteriler. Rizobium genelde baklagillerin kökünde yaşar ve toprak azotunu artırıcı bir özelliğe sahip. Siyanobakteri de e, genelde toprakta serbest yaşar ve havadaki serbest azotu amonyak gibi bileşiklere dönüştürür. Bu olaya da azot fiksasyonu diyoruz. Organik atıkları amonyak ve amonyuma dönüştüren canlılar. Bakın burada atık demiş, organik atık.
Nitrat bakterileri miydi onlar?
Yani bir insan öldüğünde veya bir bitki öldüğünde bunları ayrıştıran canlılar. Bunlar kim? Saprofitler değil mi?
Hmm. Hayır.
Saprofitler. Ki saprofitler de kimdir? Ee, bakteri ve bazı mantarlar değil mi? Bu olay çürütme olayıdır veya ayrıştırma olayı da diyebiliriz. Amonyağı önce nitrite, nitriti de sonra nitrata dönüşümüne biz ne diyoruz?
Nitrifikasyon diyoruz. Amonyak nitrite dönüşümünde görevli olan bakterilere nitrit bakterisi, nitritin de nitrata dönüşümünde görevli olan bakterilere de nitrat bakterisi diyoruz.
Hı hı.
Bu iki olaya da nitrifikasyon diyoruz. Peki toprakta nitrat var ve bu neye dönüşmüş? Serbest azot gazına dönüşmüş, değil mi? Bu topraktaki azotun azalmasına, havadaki azotun artmasına sebep olur. Buna da biz ne diyoruz? Denitrifikasyon diyoruz.
Evet. Ve yedinci soru. Hava kirliliği sonucu oluşabilecek çevre sorunları neler? Nefes alamayacağız en basitinden.
Ee, insan üzerinde tabii bazı sonuçları olacak. Astıma, nefes darlığına veya solunum yolları enfeksiyonlarına sebep olabilecek ama bize oluşabilecek bazı çevre sorunlarından sormuş.
Hı hı.
Öncelikle sera etkisini bilmemiz lazım. Havadaki sera gazlarının artışıyla ne oluyor? Güneş ışınları içeride hapsoluyor ve bu da dünyanın aşırı ısınmasına sebep oluyor. Sera etkisi. Sera gazları bizim dünyamızın ısınmasına sebep olan gaz. Ve bunun sonucunda ne oluyor? Küresel
Isınma.
ısınma. Küresel ısınmayı azaltabilmek için sera gazlarının salınımını azaltmamız gerekiyor. Bu da e, evlerimizden, fabrikalardan, iş yerlerinden, arabalardan çıkan gazların e, biraz da azaltılması gerekiyor. Bu yüzden e, ne var? Elektrikli arabalara geçiyoruz veya fabrikalara filtre takıyoruz, değil mi?
Hı hı.
Veya kömürden doğalgaza geçiyoruz. Bu da küresel ısınmayı azaltıyor. Küresel ısınmalar sonucunda da iklim değişiklikleri, İklimlerin dengesinin bozulması aslında burada. Dünya üzerinde bazı yerlerde seller olurken, bazı yerlerde fırtınalar, bazı yerlerde de çölleşmeler meydana gelebiliyor. Mesela bir on yıl öncesine baktığımızda sıcaklık ortalamamız e, bugüne göre daha düşükmüş. Yani sıcaklık ortalamalarındaki bir iki derece artış bile e, büyük e, zararlara sebep olabiliyor.
Evet.
Bunun sonucunda ozon tabakası tabakasının incelmesi. Ozon güneşten gelen ultraviyole ışınları filtrelediği için dünya üzerine daha az zararlı ışın gelmiş oluyor.
Engeller.
Ozon tabakasında parçalayan gazlar üretiyoruz. Özellikle kloroflorokarbonlar ozon tabakasını inceltiyor. Ozon kirliliği, soluduğumuz havadaki ozon artarsa hocam solunum yollarını tahriş edebiliyor. Bu da zararlı bir şey. Ee, asit yağmurları.
Yine fabrikalardan çıkan azot dioksit, kükürt dioksit gibi gazlar havada su buharıyla reaksiyona girerek nitrik aside, sülfürik aside dönüşüyor. Bu da yağmurlarla birlikte yeryüzüne düşüyor. Toprağın pH'ını değiştiriyor, canlıların ölümüne sebep oluyor. Aynı zamanda tarihi eserlere bile zararı var hocam asit yağmurlarının. Değil mi?
Evet.
Yıpranmaya, tahrişe sebep olabiliyor.
Peki sekizinci soru. Ötrofikasyon olayını maddeler halinde yazınız.
Ötrofikasyon bir su kirliliği çeşididir. Su kirliliği neyle oluyor? Suya atılan atık maddelerle meydana geliyor. Öncelikle fabrikalar, evsel atıklar, kanalizasyon suların içerisinde azot ve fosfor bakımından zengin kimyasallar göllere bırakılıyor.
Hı hı.
Yani bunların göllerdeki artışı öncelikle göl yüzeyindeki yosunların artışına sebep oluyor. Yosun artışı, yosun patlaması ya da alg patlaması diyoruz buna.
Artıyor.
Ve yosunlar göllerin yüzeyinde yeşil bir tabaka oluşturur. Bu da güneş ışınlarını engellemesini sağlar. Yani güneş engellenir.
Engellenir.
Peki güneş engellenirse suyun içinde yaşayan, oksijen ve besin üreten algler ne yapacaktır? Fotosentez yapamayacaktır. Ve bu da alglerin
Sonu.
ölümü ve sudaki oksijen ve besin azalmasına sebep oluyor. E peki oksijen ve besin azalırsa diğer canlılar ne olacak?
İşte.
Ölecek. Diğer canlılar ölür. E peki ölümler çoğaldı. Denizin dibi ölü katmanıyla doldu ve burada hangi faaliyet artacak? Ayrıştırma, değil mi?
Hı hı.
E peki bir e, protein çürürken ne yapar? Nasıl bir koku, pis bir koku oluşur değil mi?
Gaz veriyor. Hı hı.
E, ve göl suyu, su berraklığını yitirir, bulanıklaşır ve kokuşur. Bu bulanıklaşma ve kokuşma artık o suyun kullanılamaz hale gelmesine sebep oluyor. Yani gölde hem fiziksel hem kimyasal hem de biyolojik bir dengesizlik ortaya çıkıyor. Ötrofikasyon olayını nerede gerçekleştiğini sırasıyla bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Doğal kaynaklar. Dünya üzerinde yaşamımızı devam ettirebilmemiz için biz dünyayı bazı kaynakları kullanıyoruz. Şimdi doğal kaynakları iyi önce ikiye ayıralım hocam. Tükenebilen ve tükenmeyen.
Tamam.
Tükenebilen ve tükenmeyen.
Tükenmeyen.
Tüketilebilen doğal kaynaklar genellikle fosil yakıtlardır.
Fosil yakıtlar.
Kim bu? Kömür,
Petrol.
petrol, doğalgaz
Evet.
ve madenler. Madenleri de kullanıyoruz. Değil mi? Her yerde kullanılıyor madenler. Elektronik eşyalardan e, yine değişik kullandığımız aletlerde sürekli kullanılıyor. Bu tükenir. Belirli bir rezerv vardır dünya üzerinde. Eğer aşırı kullanırsak önümüzdeki nesiller belki bunları göremeyecek bile, kullanamayacak.
Kullanamayacaklar.
Tükenmeyen kaynaklara daimi kaynaklar var. Daimi kaynaklar. Bir de yenileyebilen, kendini zaman içerisinde yenileyebilen, yenilenebilen kaynaklar var.
Mesela rüzgar nasıl bir kaynak?
Daimidir hocam.
Daimi.
Dünya döndükçe rüzgar olacak.
Anladım. Yani daimiden kasıt aralıksız esiyor gibi değil de e, rüzgar azalmıyor.
Hı.
Biz kullansak da aynı rüzgar devam ediyor gibi.
Yani rüzgarın kaybolma şansı var mı? Yani biliyorsun alçak basınç, yüksek basınç olayları sürekli olacak.
Yok. Evet.
Dünya döndükçe bu rüzgarı biz elde ediyoruz. Ha, bazen rüzgar azalır, bazen artar ama hiç kaybolmaz. Güneş,
Evet.
değil mi? Başka ne diyebiliriz?
Dalga enerjisi kullanılıyor son sıralarda.
Su, su enerjisi, suda dalga.
Evet.
Tamam. Başka ne diyebiliriz? Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, su, dalga, bunu da yazalım. Bunlardan sürekli enerji elde edebiliriz. Yenilenebilen toprak. Şimdi toprak yüzyıllardır var. Ekiyoruz, biçiyoruz. Ama bizim dengesiz toprağı kullanmamız, aşırı gübreleme, aşırı sulama gibi değişik tarım politikaları ne yapabilir?
Hı hı.
Toprağın verimini yok edebilir. Toprak çölleşebilir. Ama biz toprağa düzgün bakarsak o yıpranmış toprak tekrar eski haline alabilir. Ormanlar, ağaçları kesiyoruz sürekli ama yerine yenisini dikmezsek ormanlar da kaybolabilir.
Evet.
Değil mi? Başka ne diyebiliriz burada? Su dedik, rüzgar dedik, hava dedik, toprak, ormanlar e, gibi örnekler verilebilir.
Ormanlar tükenebilir kaynaklar ama yenileniyor. Ha, doğru.
Yenilenebiliyor.
Peki. Çünkü petrolü bir kez yaktıktan sonra yenilenebilir o da ama milyarlarca yıl alır herhalde.
Evet, çok uzun süre geçmesi lazım.
Evet. Kavramları yazınız.
Kavram.
Doğadan yabani bitki ve hayvanların yetkili kurumların izni olmadan toplanması, yurt dışına çıkartılması. Kaçakçılık.
Evet, biyo kaçakçılık.
Ülkemizde çok yapılmış, birçok canlı türü yurt dışına çıkarılmış hocam.
Bu neydi ya? Bu kelime çok basit bir kelimeydi kullanıldı.
Sadece belirli alanlara özgü türler, yani ekolojik toleransı dar olan, sadece belli bir ülkeye, şehre özgü türler.
Evet.
Bunları biz endemik
Endemik türler.
türler diyoruz. Tür içinde bireylerin sahip olduğu karakterlerin çeşitliliği. Tür içinde dediği için tür içindeki çeşitliliğe biz ne diyoruz? Genetik çeşitliliği ya da gen çeşitliliği.
Hı hı. Ekosistemlerdeki farklı türlerin çeşitliliği.
Bir ekosistem var, belirli alan var ve farklı farklı türleri görüyoruz. Bu çeşitliliğe de biz ne diyoruz? Tür çeşitliliği diyeceğiz.
Belli bölgedeki farklı yaşam alanlarının çeşitliliği.
Yani bir bölgede göl var, dağ var, ova var. Çeşitlilik fazla. Biz bunlara ekosistem çeşitliliği diyoruz. Aslında şu üç çeşitlilik genel olarak biyo, biyo çeşitlilik altında toplanıyor.
Var olan kaynakların gelecek nesillere geçecek şekilde kullanımı ve aktarılması.
Bu olaya da sürdürülebilirlik diyeceğiz.
Hmm. Doğru, sürdürülebilirlik. Terimsel şeyler çok fazla zor değil ama çalışmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar.
Ya şimdi şöyle e, biliniyor ama e, sürdürülebilirlik hakkında bir yorum yap dediğin zaman e, öğrenci tıkanabiliyor. Neydi sürdürülebilirlik?
Anladım.
Ya.
Anladım. Peki, ağzınıza sağlık hocam. Sevgili arkadaşlar, bitirdik. Umuyorum ki bu bilgiler işinize yarayacaktır. Eksikleriniz olursa hocamızı her zaman söylediğimiz gibi başarı merkezimizde bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.